Now from the top, make
But I don't have a daughter. I don't stand, push, hit her with a pound chose. Put my name up like this, is you if I touch it.
Giants, David Goliath. Who
Mama needs to breathe a bit. Nothing's left to interfere.
Düzlükteyken bitmiş seyrim. Olsun artık hadi konsomatrisim ol, her sokakta beni bulmak zor. Sıkılanlardan mısın ya da akınanlardan mısın, kulağına hep.
Yo, bitch got that crazy head.
You make Eminem. Bit hard, but I'm feminine. Like an athlete. I see them giving fake love, but that trash is weak.
Allah muvaffak etsin.
Hani şöyle söyleyebilirim. Bullbang Garaj'da biz ne yapıyoruz? Otomobilde kaporta boya dışında aslında her şeyi yapıyoruz. Bir aracı buraya alıyoruz ve baştan sona yenileyip dükkanımızdan çıkartabiliyoruz. Jant takabiliyoruz bir araca, lastikleri yenileyebiliyoruz. Yağ bakımını, motor yağ bakımını yapabiliyoruz. Onun dışında akü ürünümüz var. Akü değişimi yapabiliyoruz. Cam film konusunda hizmet veriyoruz yine Xan Ray-Ban Plus'la beraber. Onun dışında pasta cila, detaylı temizlik ve benzeri her türlü aksesuarı Bullbang Garaj'da bulabilir müşterilerimiz.
Özellikle modifiye araçlarla ilgili bir alanınız var sanırım.
Evet, doğrudur. Yani hem kendimiz hem çevremiz otomobillere düşkünüz. Bu işi tutkuyla yapıyoruz. Zaten işinizi tutkuyla yapmadığınız zaman da karşılığını kolay kolay almanız mümkün değil. Hani biz sevdiğimiz işi yapıyoruz. O yüzden de modifiye ile de ilgiliyiz diyebilirim tabii ki.
Evet, biz İskenderun Sanayi'de zaten yıllardır lastik sektöründe hizmet veren bir firmaydık. Bunun haricinde şimdi yan tarafına bir garaj açılışımız oldu. Burada arabayla ilgili birçok bir şey yapmaya çalışıyoruz. İnşallah her şey çok güzel olacak. Şu an yeni açılıyor iş yerimiz. Burada jant lastiğinden tutun, arabanın cam filminden, seramik kaplamasına, detaylı temizliğine, aküsüne, yağ değişimine kadar birçok şeyi yapmaya çalışıyoruz. İyi bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Herkesi garajımıza bekleriz. Evet.
Özellikle modifiye araçlarla ilgili bir iddianız var bildiğim.
Evet, modifiye araçlar aslında onlar bizimle ilgileniyor. Yani öyle söyleyeyim. Yani onlar araçlarını seviyorlar. Hani bakıyorlar, tutkulular. O yüzden onlar daha çok bizim garajımızda burada işleri yapılıyor. Öyle söyleyeyim size. Bullbang Garaj yani Hatay'da çok güzel işler yapacağız, inanıyorum ben. Herkesi de işlerimize bekleriz.